Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Granny'deki arkadaşlar örümcekle ilgili deneyleri deniyoruz. Hadi o zaman videomuza geçelim. İlk olarak arkadaşlar silah hmm, deneyin deniyoruz. Şimdi burada silahla ölüyor mu? Önce ona bakacağız.
Şimdi gelmesin bekleyelim.
Evet geldi arkadaşlar.
Allah.
Ve ölmüyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, silahla ölmüyor.
Şimdi biz ölüp diğer şeyi alacağız.
Evet.
Evet. Ölmedi.
Gördüğünüz gibi silahla ölmedi arkadaşlar.
Şimdi
Diğer hilemizi deneyelim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi önceki hilemizde arkadaşlar ya yirmi saniye on pardon ya beş saniye falan duraksadı ama sonra tekrar arkadaşlar bizi kovaladı. Yani silahla ölmedi.
şimdi diğer olayımıza geliyoruz.
Şimdi arkadaşlar ne deniyoruz? Diğer olayımız arkadaşlar bunu bir iğne, bayıltıcı iğneyle öldürmeyi deniyoruz.
Şey.
Hadi o zaman diğer hilemize geçelim. Arkadaşlar sıktık ve hiçbir şey olmadı.
Ölmedi.
Kesinlikle hiçbir şey olmuyor. Ne bayılıyor ne bir şey oluyor ne duraksıyor.
Hiçbir şey.
Arkadaşlar önceki olayımızda kesinlikle hiçbir şey olmadı. Kafası taş mübarek değdi çıktı arkadaşlar resmen.
Yani
Ve şimdiki deneyimizde ise kör oluyor mu arkadaşlar?
taş
On deniyoruz. Hadi diğer elimize geçelim.
dede taş olsa taş kırılır ama
Yani bunun kafası kırılmadı. Şimdi bakalım kör oluyor mu spreyle? Onu deniyoruz arkadaşlar. Hemen dönelim. Burada bakalım.
aha
Evet. Sprey sık sprey sprey sprey. Biraz daha gözüne.
hiçbir şey olmuyor.
Hiçbir şey olmuyor ya. Yok. Biraz daha yaklaş, biraz daha yaklaş, biraz daha.
Ölelim. Bitti.
Evet. Sprey bitti. Bunun gözü kör olmadı arkadaşlar.
Al hadi öldü.
Bu hilemizi de böylece demiş olduk.
Niye? Hiçbir şey olmuyor ha bu kadına. Evet arkadaşlar, öbür hilede de gözü hiçbir şey olmadı.
Yani arkadaşlar dediğim gibi bu hilelerde ya bu konuda bir şey olmuyor. Şimdi ne yapıyoruz? Onu dondurmaya çalışıyoruz.
Buzluyoruz, buzluyoruz.
Aman aman kendimiz donmayalım. Hadi o zaman geçelim. Arkadaşlar geliyor şimdi ve bastı.
Hiçbir şey olmadı.
Hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hiçbir şey olmadı arkadaşlar.
Şimdi ölelim.
Ve artık tüm hileleri denemiş olduk arkadaşlar.
Oha!
Böylece ve aa bug'ını bulduk.
Hile! Hile!
Şu an arkası yap yapışındaysa hiçbir şey olmuyor bize. Neden öldürmüyor?
Evet arkadaşlar, bug'ını bulduk.
E, aynen bug'ını da bulmuş olduk böylece. Ve videomuz bu kadardı.
Arkadaşlar şu anda bug'dayız.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
<laughs> Bug'dayız hadi.
Hadi o zaman bay bay.